Geçiyoruz. İstanbullular akıllı bisikleti çok sevdi. Hafta sonu sahilde keyif yapmak isteyenler akıllı bisikleti tercih ediyorlar. İşte konuyla ilgili haberimiz.
Akşamüstü olsun, sabah olsun bazen evime gitmek için kullanıyorum.
Spor olsun diye yapıyorum ben.
Herkesin kullanım amacı farklı olsa da keyif aynı. O keyfin adı akıllı bisiklet.
Bisiklet gerçekten çok çevreci ve bir o kadar da keyifli bir ulaşım aracı. İstanbullular da akıllı bisikleti çok sevdiler. Son 4 ayda tam 40 bin kişi kullandı akıllı bisikleti. Yani sağlığa pedal çevirdiler. Akıllı bisiklet muhteşem deniz manzarası eşliğinde çok keyifli bir ulaşım olanağı sağlıyor.
Son bir aydır her hafta kiralamaya çalışıyoruz.
Bisiklet kiralamak çok kolay. Sadece birkaç dakika sürüyor. Kredi kartı ile ödeme yapıp telefonla gönderilen şifreyle bisiklet parktan alınıyor. Sonra kilometrelerce sahil şeridi boyunca bol oksijen ve manzara garantili keyifli yolculuğa pedal çeviriyorsunuz.
Sürekli kiralıyorum.
Nasıl, iyi mi?
İyi. Cevizli'ye, Kartal'a kadar gidiyorum.
İstediğimiz yerde bırakabiliyoruz. Zaten bisiklet parkuru da çok güzel.
Abone kartına abone oldum. Kartımla geliyorum.
Kadıköy Kartal arasında 10 akıllı bisiklet istasyonu var. İspark, yaz ayı ve hafta sonu yaşanan yoğun talebi karşılamak için istasyonlardaki bisiklet sayısını artırdı. Abonelik sistemi de devreye girdi.
Hafta sonu baba oğul bisiklet keyfi yapmaya gelenler var. Tıpkı Hazar ve babası gibi. Hemen Hazar'a döneyim ben. Hazar'cığım, bisikletin ne kadar güzel.
Çok güzel.
Kime kiraladınız bisikleti? Babana mı kiraladınız?
Kiraladık. Bu sistem de gayet iyi. Birkaç tane durak olması süper. Buradan kiralayıp o tarafa gidebiliyorsunuz. Bisikletler biraz daha böyle babacan, iyi, bakımlı olursa daha iyi olacak. Tek sıkıntı o.
Kiralama ücreti ise 1 saat için 2, 2 saat için 3, günlükse 25 TL. Ücret ödeyerek haftanın her günü 7 ile 24 saatleri arasında bisikletler kullanılabiliyor.
Saati 2 lira. Çok uygun bir fiyat.